Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz üzere Yayıncı Kesitleri TV admini benim arkadaşlar. Kanalı değiştirme fikri Yeiso bana mail atmıştı. Benden önce videoları atarsan sana tek tek telif atarım. 3 tane telifte zaten kanal kapanıyor. Yani biraz olsa Batuhan abi diyorum çünkü kat kat 2, 3, 4 yaş büyük benden. Videoları sildim. Kanalı değiştirme kararı aldım. Çünkü arkadaşlar ben 3 yıldır YouTube'dayım. Bu yıl biterse 4 yıl olacak. Bir şeyler başarmayı istiyorum. Çabalıyorum. Pes etmeyen birisiyim. Böyle bir işe kalkışayım dedim. Çok da güzel izlendim. Sizlerin sayesinde. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu eğlence kanalında inşallah seversiniz. Elimden geldikçe her gün, 2 günde bir, 3 günde bir, olmadı bir haftada bir güzel içerikler sizlere sunmaya çalışacağım. Şu anda 1048 aboneyiz. 1050 idi. Kanal değişince millet bazıları aboneden çıkıyor. Lütfen aboneden çıkmayın. Umarım beni seversiniz arkadaşlar. Sizlerin yorumlarınızı gördüm. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Ben de size kalpler, yorumlar olsun. Siz beni çok desteklediniz. Yani 150 bine kadar bir videom izlendi. Bu YouTube camiasında, yani YouTube platformunda bu kadar izlence konuşamadım işte bak. Kekeledim. İzleneceğimi düşünemedim arkadaşlar. Bu videoda hiçbir montaj yapmayacağım. Size açık açık söylüyorum. Arkadaşlar destek amaçlı videolarımı beğenin. Çıkan reklamlara tıklayın. Daha sizden bir şey istemiyorum. Abonelikten çıkmayın lütfen arkadaşlar. 1000 kişilik bir aileyiz. Sizleri kocaman öpüyorum. İnşallah buraları beğenirsiniz. Ben burada olduk, siz burada olduk sürece, ben burada ne amına? <laughs> Ben burada olduk sürece sizlerin destekleriyle ben burada olacağım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Çünkü bu kekemeler niye biliyor musunuz? 4 aydır video çekmiyorum arkadaşlar. 3 tane kanalım kapatıldı. Ve dördüncüsünü açtım. Onu yayıncı kesitleri yapacağım. Bunu para kazanması açık olduğu için eğlence kanalı yapacağım. O kanalımda kartlardan abone olabilirsiniz. Oraya yayıncı kesitleri atacağım. Burayı da güzel içerikler sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda stoklu videolarım var. Eski videolarımı açacağım arkadaşlar. Ondan sonra bam güm videolara devam edeceğiz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir aile olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.